Uzunoto Aksesuar ve tüm izleyenlere selamlar. Uzunoto Aksesuar'dan almış olduğum Photon Ultimate 4 Plus H1 LED xenonları montajını gerçekleştirdik. Aracımız 2006 Mazda 6. Şimdi kısaları yakıyoruz. Tabi ön camda 5 milimlik film var. Bunlar da uzunlarımız. İkisi de Ultimate 4 Plus. Şimdi bir de yolda test edeceğiz. Evet, şu an yoldayız. Telefonun odaklaması belki iyi olmayabilir. Bunlar kısalarımız, uzunlarımız, kapalı, açık. Şuradan bir dönüş yapalım tekrar. Karanlık bir yere. Evet. Görüntüsü, yani aydınlatması gayet mükemmel. Uzunoto Aksesuar'a çok çok teşekkürler ediyoruz. Saygılarla.